Oğlum? Çocuğum diyorum daha.
Senin bayrakta niye LGBT var lan? Pelerinde.
LGBT'liyim ben.
İnanılmaz.
Oğlum otursana amına koyayım bir yere. Sen niye böyle dolanıp duruyorsun ya? Gel buraya gel.
Ne diyor? Ne diyor la bu amına soktu?
Gel buraya gel gel.
Kime diyor bunu?
Gel gel. Gel. Sik mousepad'in anasını.
Kime diyor lan bunu? Bize mi diyor? Altay. Banlayayım bunu.
Ah. Dur canım. Dur. Şşt.
Ne diyorsun lan Ali?
Şşt.
Ne? Oğlum ne yapıyor lan bu Altay? Götü kalktı bunu. Sarıyor bu sicil bana. Niye öyle acaba?
Şşt. Dur canım. Oğlum dursana bak. Hiç müsait değildim. Sonra da ben seni aradım. Sen dönüş yapmadın.
Artı Maraş şey çiğniyordum. Maraş otu yaptılar bana dil altına.
Sen niye bu aralar
Kafam o kadar güzel oldu ki amına. Oğlum bu Maraş otunun içinde ne var lan amına koyayım?
yarrağı yedik ya?
He? Maraş otunda ne vardı içinde?
Orci bak saçma sapan şeyler kullanma.
Ana, valla beynim sikildi amına koyayım. İlk bir baş ağrısı yaşadım. Acı yandı. Ama yutma dedi. Az biraz yuttum hepim sikildi amına koyayım.
Olcu yutsana amına koyayım. Hastanede çıkartırlar seni.
Yutarsan yutarsan ne olur biliyor musun?
He?
3 gün kusa kusa geberin amına koyayım.
Oğlum az biraz yuttum. Gitti midemden öldüm amına koyayım.
Yutarsan ne olur amına koyayım?
Yuttum amına bir şey olmadı.
Ölürsün. Sik olmadı.
Ya oğlum az bir şey yuttum amına koyayım. Denedim ben daha önce de.
Tamam, beyaz takım biziz. Çok iyi.
Kışlık mı giyiyorsun amına koyayım?
Olabilir. O ne lan? Top mid.
Tarhana bro, search it, search it.
One is two remaining, I told you.
Do you know Tarhana bro?
It's food bro, good food, good food. From Maraş bro, cultural food.
Skibidi what?
Cultural food bro. Tarhana, search it. Bro, search tarhana.
I did. It looks good.
Yes.
İyi diyor yardımcı sana.
What?
Ekşi meaning what? Altay sen söyle amına koyayım.
Oğlum adamı ne tuttunuz lan tarhana marana.
Lan ne bileyim action.
Yes, it's the same like Norwegian
<laughs>
Öğrensene yarrağım.
burrito.
Biz kültürümüzü öğretiyoruz burada.
You don't know Norwegian burrito, man.
Turizm kasıyoruz.
Amına koyayım.
Ülkemize dolar sokuyoruz. Sen nasıl bir Türksün?
Tarhananın nesini öğrenecek amına koyayım ya.
Ü!
Bir siktire gidiyor.
Ya siktir ya amına koyayım.
Adama bunları öğretin, bunları bunları.
Al işte adam küfür öğrendi amına koyayım. Bu Türklerden bir tane yararlı bir şey öğrenmesin, tamam mı yakın?
Eine, eine, eine. Tamam.
Yep.
Evet, çok yakın.
Kardeşim benim işim 10 kilometre ileride. 3 saatte gidiyorum sabah. Öyle bir çıkmazın içindeyim yani.
Vay anasını.
Jesus, are you reading Quran or what's the problem, man?
<laughs>
<laughs>
Nice bro.
Yaktı. Çok uzun süre tutmadığınız zaman da uyarı veriyor, veriyor, veriyor. Şimdi normalde nedir? Uyarı verir, dörtlüleri yakar, frene basar ama çalışmaya da devam eder sistem. Burada uyarı verdikten sonra şeyi bırakıyor. Şeritte tutmayı bırakıyor. Yani şeritten dışarı çıkabilirsin öyle bir durumda. Onu bence düzeltmeleri gerekir. Yeterince uzun bir yol olursa gösterir. Onun haricinde şeritte ortalaması hizalaması
Siktir git öyle o zaman diyor araba.